Trump'ın ayağına Ürdün Kralı kalktı gitti. Ben o basın toplantılarını da seyrettim. Trump'ın ofisi olan Oval Ofis'te yan yana oturuyorlar. Ürdün Kralı el pençe divan duruyor adamın yanında. Adam Gazze ile ilgili bu iğrenç sözlerini yeniden tekrarlıyor onun yanında. Seninkinden herhangi bir itiraz gelmiyor. Çünkü o onun adamı zaten. Şimdi bakın, bilmediğimiz şey bu.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bi De Buradan Bak başlıyor.
Sevgili dostlar merhabalar. Yeniden bir de buradan bakta beraberiz. Bakalım bugün nereden bakacağız? Tabii ki bitmeyen sorun, kanayan yaramız Gazze meselesi ve Amerikan Başkanı Trump'ın ettiği bir takım laflar. Trump'la ilgili yaptığım videoda söylemiştim. Yani İsrail'le ilgili öngörülemeyecek kadar büyük destekler vereceğine eminim demiştim. O seriye başladı. Şimdi bizdeki, hep söylüyorum size, yani bilgiye dayanmayan bir yorum olmaz. İki haberle de yorum yapılmaz. Yani ben haber seyrediyorum. Trump bunu demiş, okuyorum. Ajanslar bildiriyor. Aa, Trump işte bizim şu işimize yarar. O zaman biz Trump'ı alkışlayalım. Efendim, Amerika'nın bugüne kadar destek verdiği İsrail'e bundan sonra destek vermiş. Bu laflar nereden çıkıyor bilmiyorum. Çoğunluğu menfaatle çıkıyor tabii. Yani büyük kısmı cahil, büyük kısmı da menfaatçi. Biz öyle değiliz. Biz olayları gerçek üzerine, hak üzerine yorumlamakla mükellefiz. Şimdi Trump'ın geçen dönemde İsrail'e, İsraillerden fazla destek verdiği, Yahudilerin çoğunluğundan belki daha fazla destek verdiğinin bir göstergesi Kudüs'ü başkent olarak tanımasıydı. Bunu bugüne kadar Amerika yapmamıştı bütün verdiği desteklere rağmen İsrail'e. Bu zaten Trump döneminde oldu. Vallahi İslam alemi de pek ses çıkarmadı. Bakın bugün Kudüs başkent olarak tanıyan batılı devletler var. Evet, Müslüman devletlerin büyük kısmı tanımıyor. Büyükelçilikleri varsa hala Tel Aviv'de var. Fakat sonuçta ne oldu yani? Bir şey olmadı. Şimdi Trump yeniden piyasaya çıktı. Ne diyor? Gazze'de diyor ben tatil şeridi yapacağım oraya diyor. Yani kumarhaneler, efendim, oteller, eğlence yerleri, alışveriş merkezleri. Gazze'deki o diyor fazlalık insanlar gitsinler, boşaltın orayı. Zaten diyor yerle bir olmuş, medeniyet diye bir şey kalmamış. Sanki kendiliğinden olmuş bu. Yani oradaki gariban Filistinler kendi oturdukları şehirleri yok etmişler gibi. Hiç bahis yok. Ben bütün konuşmalarını izledim. Hiç bahis yok. Ve diyor ki orası diyor artık diyor yaşanacak bir yer değil. Oradakilere de yazık diyor. Orada diyor yıllardır bunlar kendi liderlerinden diyor zulüm görüyorlar diyor Filistinler için. O yüzden diyor bunların hepsini diyor alayını gönderelim. Ürdün ve diyor Mısır diyor bunları alır diyor. Merak etmeyin diyor. Ben onları ikna ederim diyor. Şimdi arkadaşlar geldiğimiz durum bu. Yani koskocaman İslam alemi 2,5 milyon Filistinliye yardım edemiyor, etmiyor. Yardımları toplumlar etmeye çalışıyor. Gariban insanlar, Allah razı olsun. O dertle yanan, o dertle dertlenen insanlar tabii ki boykot yapıyorlar, maddi yardımda bulunmaya çalışıyorlar, sosyal medyada bu olayı diri tutmaya çalışıyorlar. Allah razı olsun. Fakat İslam ülkelerinin hemen hemen tamamının rejimleri bu işte ya sessiz ya da Amerika'nın destekçisi. Nitekim hemen Trump'ın ayağına Ürdün Kralı kalktı gitti. Ben o basın toplantılarını da seyrettim. Trump'ın ofisi olan Oval Ofis'te yan yana oturuyorlar. Ürdün Kralı el pençe divan duruyor adamın yanında. Adam Gazze ile ilgili bu iğrenç sözlerini yeniden tekrarlıyor onun yanında. Seninkinden herhangi bir itiraz gelmiyor. Çünkü o onun adamı zaten. Şimdi bakın, bilmediğimiz şey bu. Yeniden tekrarlıyorum, kusura bakmayın. Tarih bilmeden günümüzdeki siyaseti anlayamayız. Ne Amerikan siyasetini ne bizim bölgemizde olan olayları. Yani adam el pençe divan duruyor. Çünkü bunları zaten orada tutanlar, oraya getirenler, kral unvanı verenler bunlar. Yani İngilizler tabii ki. İşin ucu her zaman gelir Osmanlı'ya dayanır. O yüzden ben derslerimde de söylerim. Yani Orta Doğu tabiri İngilizlerin uydurduğu bir tabir kendi çıkarlarına göre. Bizim aynı kavramı tekrarlayıp durmamız doğru değil. Evet, ben de kullanıyorum ama mecburen insanların alıştığı kavram bu diye. Ama yanlışlığını bilerek oraya bir tek isim verilebilir. Osmanlı bakiyesi topraklar veya Osmanlı bakiyesi coğrafya denilebilir. Ne Batı Asya denilebilir ne başka bir şey. Bunlar tutarlı tanımlar değil. Aslında bütün bu olayların olup bittiği yerler bakarsanız 100 yıl evveline gittiğiniz zaman Osmanlı ile karşılaşırsınız. Ürdün diye bir devlet var mı o dönemde? Yok. Osmanlı'da Ürdün diye bir bölge var mı? O da yok. Yani Şam'ın, Şam ülkesinin, beldesinin bir kısmı orası. Filistin'de bir kısmı. Efendim, bugünkü Suriye denilen kısım da, bu da uydurma bir isimdir. Dolayısıyla burada Osmanlı'nın yıkılma döneminde Fransa'nın, İngiltere'nin sömürgeleştirdiği, kopardığı yapıların ardından nelerin olduğunu bilmemiz lazım bugünkü siyaseti anlamak için. O Kral Abdullah, bugünkü Ürdün Kralı, niye öyle el pençe divan duruyor? Bir uşağıymış gibi duruyor. Trump onun hakkında nasıl bu kadar emin olabiliyor? Biz söyleriz onlar yapar diyebiliyor. Bunun kökü işte sana bağlı. Yani sen Osmanlı torunuyum diyorsun, daha kendi tarihini bilmiyorsun. O ülkeleri yabancı yerler sanıyorsun. Yani sanki Marslılar yaşıyor bizim güneyimizde. Halbuki hepsi seninle ilgili. Zaten bunlar birbirine ekli aynen düğümler gibidir. O düğümler çözülünce ucu zaten sana gelir. Yine sana gelecek, yine bize gelecek. O yüzden önce bu işlerde bilinçli olmak lazım. Kral Abdullah'ın ta dedesini, Şerif Abdullah. Bunlar Hazreti Peygamber'in soyundan yani.
Bu Osmanlı'ya isyan eden Hicaz, Mekke emiri aslında Şerif Hüseyin'in çocukları bunlar. İngilizler onlara dediler ki siz Osmanlı ile arayı bozun, bizim tarafa geçin. Biz Osmanlı'yı zaten yıkıyoruz. Kendi elleriyle, İttihatçılar orada zaten. Siz dediler bizim tarafa geçin. Biz bunun karşılığında size sultanlık vaat ediyoruz. Yani bütün bu Hicaz'ı, Arabistan'ı size vereceğiz. Şerif Hüseyin maalesef Osmanlı'ya bu şekilde ihanet etti. Evet, Osmanlı mağlup oldu. 1916'dan itibaren o bölgelerden çekile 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 1917'de Kudüs'ü terk etmek zorunda kaldı ve 1918'de tabii ki teslim oldu. Mağlup oldu, açığa çıktı Mondros'la. Ne oldu? Osmanlı gitti. Osmanlı gidince ne oldu? Bakın bu tarihi de bilmek lazım. İngiltere ve Fransa daha önce anlaştıkları üzere Sykes-Picot Anlaşması'yla bu bölgeyi kendi aralarında böldüler. Bu Şerif Hüseyin'in oğullarını Irak'a birini kral, birini Ürdün diye bir şey uydurdular bölge. Oraya kral atadılar. Fakat ilginç olanı bizde hilafet kaldırıldıktan 2 sene sonra İngilizler Vehhabileri, Suud ailesini, ta Necd'den, çölden, Bedevi kökenli adamlar onlar. Onların hiç Mekke ile Medine ile alakaları yok, hala yok. Onları destekleyip, çünkü onlar ta Osmanlı'ya 1800'lerden beri isyan eden aileler. O kabileleri desteklediler. Şerif ailesini Hicaz'da onları alaşağı ettirdiler. Bakın hilafetin bizde kaldırılmasından 2 sene sonra oluyor bu iş. Niye oluyor acaba? Bir düşünün bakalım. Çünkü Osmanlı'da hilafet gidince ikinci olarak bakılacak ülke, acaba İslam ülkelerinin bir başı olsa kim olabilir? Mekke, Medine'yi elinde tutan peygamber soyundan insanlar var. Şerifler. Onlar olabilir mesela. Yok ettiler onu. İngilizler Suud hükümeti, Suud devleti bu şekilde kuruldu. Halbuki ondan önce öyle değildi. Ehli sünnet, Şerif Hüseyin vesaire insanlardı. Onlara müsaade etmediler. Ehli sünnet insanların mübarek beldeleri yönetmesine ve müstakbel bir hilafete aday olmasına müsaade etmediler. Suudları getirdiler. Suudlar zaten bedevi ahlakı gereğiyle parayı kim verirse onun düdüğünü çalar. Dinleri, diyanetleri odur. Dolayısıyla Suudları oraya yerleştirenler İngilizler. Ürdün'deki aile tek istisna olarak kaldı. O Ürdün kralının orada oturmasının sebebi o. Irak'takini alaşağı ettiler daha sonra. Orada kimse kalmadı bu aileden, Şerif ailesinden. Bir tek bunlar kaldı. Emir Abdullah'ın bunlar torunları. Şimdi adamın zaten Ürdün'de gırgırı yapılırdı. Bu adam Arapçayı İngilizce şivesiyle konuşuyor diye. Çünkü anası İngiliz. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Bunlar dedikodu olsun diye anlatmıyorum. Arkadaşlar bu bölgede bütün aktörlerin yuları İngiltere, Fransa ve Amerika'da. Bakın Fransa, Suriye'de diktatörlük yıkıldı. Müslümanlar zafere ulaştı elhamdülillah. Hemen Fransa devreye giriyor. Böyle şirin mesajlarla. Niye? Çünkü o Suriye'yi de Fransızlara vermişlerdi. Fransızlar öteden beri Lübnan ve Suriye'ye kendi sömürgeleri gibi bakıyorlar. Dolayısıyla bu ilişkiler hala devam ediyor. Yani efendim bunlar kendi bayrakları var. Artık manda değiller. Fransız, İngiliz sömürgesi değiller. Resmen değiller. Bağımsızlıklarını kazandılar. Hiç kimse bağımsızlığını kazanmış değil. İslam dünyasının hiçbir yerinde. Türkiye çabalıyor. Biz bile tam olarak bağımsızlığımızı elde etmiş değiliz. Neden? Çünkü hala Batı'nın birçok ipiyle bağlı vaziyetteyiz. Yani Türkiye kendisi olabilmesi için önce kendisiyle barışması lazım. Bu Ürdün Kralı'nın oturma tarzı, el pençe divan, çok saygılı, hürmetli. Bana başka bir şey hatırlattı. Bu Ecevit'in Clinton başkanken 1990'larda Oval Office'te bir onun karşısında durma, ayakta durma resmi vardı. Böyle el pençe divan duruyor. Arkadaşlar bir onların duruşu var. Bir de mesela İsrail Başbakanı Netanyahu da görüştü Trump'la. Adam Trump'tan daha evin sahibi gibi oturuyor. Çünkü gerçeği de öyle. Peki Clinton'ı bu kadar iğrenç sözlerle efendim Gazze'yi biz alacağız. Efendim satın mı alacaksınız diye soruluyor gazeteciler. Yo diyor. Gideceğiz, elde edeceğiz diyor. Bizim olacak. Efendim Amerikan askerleri gidecek. Amerikan askerleri gider gitmez diyor ama bizim olacak orası diyor. Biz diyor orayı diyor inşaat yapacağız. Unutmayın Trump müteahhit. Putin büyük Sovyetlerden kalma devlet arazilerini bazı iş adamlarına peyleşerek peşkeş çektiği için bu başkanlık konumuna kadar yükseldi. Onun da evveli gene bu konut müteahhitlik mevzu. Neden? Çünkü en büyük rantlar burada. Genelde Trump olsun, o olsun. Bunların yaslandıkları yer toprak rantı. Çok önemli bir ranttır. Özellikle büyüyen şehirler, sanayileşen bölgeler için. Dolayısıyla Putin'le de iyi anlaşıyor. Netanyahu onun patronu. Netanyahu ilginç bir isimdir. Netanyahu 1900 yanlış hatırlamıyorsam 49 doğumludur. Yani İsrail'in kuruluşunun 2 sene sonrasında doğmuş. Annesi aslında Osmanlı tebaası. Osmanlı döneminden gelen bir Filistinli bir Yahudi. Babası ise Doğu Avrupa kökenli, Polonyalı büyük bir ihtimalle bir Yahudi. Yani o Aşkenazi babası. Dolayısıyla bunlar evlenmişler. Bu orada doğuyor Tel Aviv'de ve üniversiteyi Amerika'da okuyor. Çok iyi bir üniversite MIT, orada mimarlık okuyor. Annesi de galiba hoca zaten, bir profesörlüğü var. Amerika'ya gitmişler birkaç kere, senelerce kalmışlar. Dolayısıyla İngilizcesi Amerikan İngilizcesi gibi. Sadece o değil tabii. Bu Netanyahu denen adam İsrail ordusunda özel birliklerde çok uzun süre görev yapmış adam. Bölük bölük de olsa parça parça gidip geliyorlar onlar. Dolayısıyla Netanyahu orada oturuyor. Onun patronu gibi Trump'ın söylediklerini tebessüm ederek dinliyor. Şimdi bunların ideolojik yönü var, menfaat yönü var. Siyasette iki şey var. Bir, ideoloji, yani bir söylem var. Bir de işin arkasında çıkar var. Şimdi söylem de çıkarı çoğaltmak için zaten kullanılan bir şey. Her yerde öyle. Fakat bazen insanlar belli bir dini söylemi, belli bir ideolojik söylemi asıl çıkarlarını örtmede kullanırlar. Netanyahu da böyle bir şey. Yani Netanyahu normalde ailesi onun reform Yahudileri. Yani hemen hemen Ortodoks Yahudilerin kabul etmeyeceği, Yahudi kabul etmeyeceği adamlar ki dünyadaki 15 milyona yakın Yahudinin aslında çoğunluğu dinle diyanetle alakası olmayan Yahudilerdir. Fakat Siyonizm bir ideoloji olarak bütün bu kitlelerin, yani en dindar görünen Ortodoks Yahudilerle hiç dinle diyanetle alakası olmayan, Yahudiliğin hayatında hiçbir etkisi olmayan, tipik bir batılı gibi yaşayan Yahudilerin hepsini birden aslında rehin almıştır. 100 yıldır olan şey bu. Onların örgütleri, teşkilatları, işyerleri, şirketleri, bir yerde bir işe gireceksen mutlaka Siyonist bir örgütün onaylaması gerekiyor. İlişkileri onlar üzerinden kurabiliyorsun. Dindar Yahudi olsun, dindar olmasın. O yüzden çok az kaldı. Yani Siyonist olmayan Yahudi var. Hatta Filistin katliamlarını görmüşsünüzdür. Protesto edenler Amerika'da falan arasında böyle fötr şapkalı falan perçemli Yahudiler görüyorsunuz. Onlar İsrail devletine karşı olan Yahudiler. Çünkü Mesih gelmeden Yahudi inancına göre İsrail devleti kurulamaz. O devleti kuracak olan Mesih'tir. Peki bu Mesih'le ilgili Netanyahu ne düşünüyor? Çok ilginç bir video var. YouTube'da görebilirsiniz. Bu Mesih'in geleceğini iddia eden 90'lı yıllarda bir haham vardı. Ukrayna kökenli. Amerika'da taraftarı olan New York civarında. O adamla bir yerde konuşuyor karşılıklı. O hahamla. Haham Netanyahu'ya diyor ki nasıl işleri hallediyor musunuz? Hızlı hızlı halletmeniz lazım. Netanyahu 90 yılında İsrail'in Birleşmiş Milletler'deki temsilcisi. O da diyor ki efendim yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Aman diyor hızlı hızlı yapın, Mesih'in gelmesini sizin kolaylaştırmanız lazım. O adımları bir an önce atın, bunlar yavaş yavaş atılmaz diyor. Haham ona öyle cevap veriyor. Şimdi bu Mesih inancı tabii Yahudilikte ayrı bir şey. O konuya girersek uzundur. Fakat Şu da çok basit bir açıklama olur. Yani Netanyahu, İsrail, işte Yahudi inancındaki Mesih'in gelmesi için bunları yapıyor. Kimse öyle bir şey yapmıyor. Yani dini söylem olarak kullanmak çok daha yaygın görülen bir şeydir. Kendisi inanır, inanmaz, bilmez. Ama yaptığı şey aslında Siyonizmin dünyadaki hakimiyetine biraz dini boya sürmek. Alttaki yine aynı yıkıcılık. Yani kendilerinin binlerce yıldır gördükleri zulmü Müslümanların, Filistinlilerin üzerine daha da beterini giydirebiliyorlar. 60 bin kişiyi gözü hiç kırpmadan öldürebiliyorlar. Bunu da çok rahatlıkla söyleyebiliyorlar ve Gazze'nin bir tatil beldesi olmasına karar verebiliyorlar. Bakalım bizim İslam ülkeleri bu olaya nasıl bir tepki verecekler? Şu ana kadar çok büyük bir tepki vermiyorlar. Gösteriler yapılmıyor mesela İslam ülkelerinde veya Avrupa'da Müslümanların yoğun yaşadığı yerlerde çok cılız şeyler görülüyor. Bunlar hep böyle oluyor. Zaten 100 yıldan beri biz ancak bir olay olur, ondan sonra biraz bağırırız. Ondan sonra onun da sıcaklığı geçince bir sonraki yıkıma doğru seyahat ederiz. Yıkılmamak için önce kendimizi inşa etmemiz lazım. Yine hep söylüyorum, bu bilinci elden bırakmamak lazım ve ölçülerimizin her zaman Allah ve Resulü'nün ölçüsü olması lazım. Bizi yıkan şey ahlaksızlıktır. Trump'ın bu yüzsüz teklifi yapabilme cüreti Müslümanların genelinin, açıkça söyleyelim, yani ahlakının eksik olmasıdır. Toplumların, kurumların, devletlerin, siyasetçilerin, bürokratların, diplomatların, askerleri, akademisyenleri fark etmiyor. Bakın zaafımız bu. Yoksa tank tüfek sahibi olup olmamak değil. Eğer sen bu kadar bir kişilik göstersen o adam o lafı orada edemez. En azından o lafı edemez. Ama maalesef geldiğimiz nokta bu. Biz adam olacağız, her zaman söylüyorum. Dünyayı bileceğiz, gerçekliği bileceğiz, balon uçurmayacağız. Ama biz gayretimizi her gün artıracağız. İnşallah bizler adam olacağız ve bu gibi çirkinliklere biz son vereceğiz. Allah'a emanet olunuz.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Bir de Buradan Bak sona erdi.